Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, meclis çalışanları, bürokrat arkadaşlar ve halkımız, herkese iyi akşamlar. Tabii Sayın Erhan Arıklı böyle bir faaliyet raporu dağıttı. Bu raporun içinde bazı önemli bilgiler de var, istatistikler de var. Bazı gereksiz bilgiler de var ama en fazla da ilk baştaki böyle Erhan Arıklı'nın sanki kişisel albümüymüş gibi e, ve reklam kampanyasıymış gibi kendi fotoğraflarını, kendi yaptığı ziyaretleri, gezileri gösteren e, sayfalara bence gerek yoktu. Onun dışında değerli daire müdürleri ve bürokratlar tarafından hazırlanan... Nasıl? Hoş geldin Özdemir Bey. Neredesin kaç saattir? Beni beklerdin. Vallahi çok çok heyecanlandım. Çünkü Erhan Bey bütün gecedir tek başına uğraştı, yapayalnız bıraktınız kendini. Yapayalnız, böyle yalnız kurtları oynar.
Gerçi o yalnız başına da hepsini seyreder ama biz yanındayız.
De, de, değil ama şimdi evet, hoş geldiniz siz de. Fikri Bey de geldi sağ olsun. Şimdi tabii ben Erhan Bey'e genelde çok fazla kulak vermem. Çünkü Erhan Bey genelde paratoner rolü oynamayı çok böyle kendisine bir rol modeli olarak seçmiştir. Bir gündem de varsa eğer hükümetle ilgili ve hükümete bir tepki var, bir skandal ortaya çıktı, bir tepki var. E, o zaman Erhan Arıklı hemen ortaya çıkar ve sosyal medyadan genellikle ya da bir medya aracılığıyla bir şey söyler, gündemi değiştirmeye çalışır. Yani asıl şimşeği, yıldırımı üstüne çeken paratoner rolünü oynamaya çok bayılır. Gündemde kalmaya da çok bayılır. Böyle uçlarda hareket etmeye de çok bayılır. Dolayısıyla ben çok fazla Erhan Bey'i takip etmem. Çok fazla da kendisine sosyal medyada da takip etmem. Zaten e, kabullenmedim de onun şeyini, sosyal medya e, arkadaşlığını. Dolayısıyla bu bütçe vasıtasıyla, bütçe görüşmesi, görüşmeleri vasıtasıyla Erhan Bey'le ilgili çok şey söyleyecek değilim. Fakat Erhan Bey aslında birçok vukuatı taşıyan bir siyasetçidir. Ondan önce de bir sürü vukuatı vardı ama geçmişe gitmeye gerek yok. Ee, sigara söndürmeler falan. Oralara gidecek değilim çünkü bugünün gündemi değil. Ama böyle ırkçı söylemlerle, ötekileştirici söylemlerle siyaset yapılmaz, yapılamaz. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Şimdi Erhan Bey'in icraatları ya da Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı kimliğiyle yaptıkları ve söylediklerine baktığım vakit ansızdan Erhan Bey'in aklına gelir toplu taşıma sorununu çözsün. Ve ansızdan Türkiye'deki Düzce Belediyesi ile Düzce Belediyesi'nin Düzce Ulaşım Anonim Şirketi ile ansızdan protokol imzalarmış bulunur. Düzce nere, K K T C nere? Nasıl çözeceksiniz?
Biz konuşma yapacağız.
Hangi fizibilite çalışmasını yaptınız? Bizdeki toplu ulaşımla ilgili sorunlarla ilgili hangi çalışmaları yaptınız? Buradaki trafik dernekleri,
Sayın Beyciğim, benden önceki bakanların yaptığı iki çalışmaydı o. Kayseri Belediyesi'ne gittiler, Düzce Belediyesi'ne gittiler, hem de ekiplerle gittiler. Ben onların yaptığı çalışmayı devam ettirdim. Kendim gidip Düzce'yi falan bulmuş değilim.
tamam siz bulmadınız. Yani Düzce Belediyesi ile protokol imzalama noktasına gelirken gerçekten bu ülkenin toplu ulaşımla ilgili Lefkoşa'sı, Mağusa'sı, Girne'si, Lefke'si, şehirler arası ulaşım, bu toplu ulaşımı siz incelediniz, incelediniz ve gerçekten ortaya Düzce modeliyle biz bu işi çözebileceğiz. Tokyo modeliyle niçin çözemedik? Mesela niçin Tokyo modeli değil?
Tokyo modelini bir anlat da anlayayım.
E bilmem ben Tokyo modeli nedir.
E bilmezsen bilmediğin bir şeyden ne söyleme.
E bilmem ama o da Düzce modelini bilmez.
Düzce'yi bilir de Arar Düzce'yi bilir onu.
Düzce'yi bilmez. K K T C'yi bilmez.
Işığı içinde arar. Yolu
Bilmez. Bilmedi. Yani orta yere bir rapor çıksa, bir toplu ulaşımdaki sorunların çözümü, sorun fotoğrafı çekersiniz, sonra da dersiniz ki çözüm modeli budur be arkadaşlar. Mesela ansızdan zaman zaman nükseder. Gene geçenlerde belki birkaç ay önce bu yılın içinde Türkiye Ulaştırma Bakanı'yla görüştü ve bu görüşmenin içinde gene tünel projesi var. Girne Dağ yolunda. Ya Girne Dağ yolunda nasıl?
Niye rahatsız etti bu seni? Niye rahatsız etti?
Rahatsız etmedi.
Olsa, olsa hoşuna gitmedi mi?
Olsa hoşuma gider de laftan öteye gitmiyor Sayın Bakan. Çünkü o yolu ben kullanırım. Köyüme gitmek için. Ve o yolu kullan, her kullandığım
Toplantılarda konuşulmuş olan bir projeyi gündeme getirdim. Gittim konuştum. Dediler ki şu anda sıkışıklığımız var Türkiye ekonomisi açısından. Bunu bir sonraki döneme bırakalım.
yapacak yani o projeyi.
Yapacak demedi.
E öyle der.
Bir sonraki döneme bırakalım.
Nasıl? Ha bir sonraki Maliye Bakanı blokaj koydu şimdi.
Hoşumuza gitmiyor, anlamıyorum ya. Yani
Maliye Bakanı diyor ki
hiç proje.
şimdi ben bunun için söylüyorum. Yani insanlarımıza doğruyu söyleyelim.
Bunlar değil ha.
Şeyi şeye kadar olan o yol.
Proje ne zaman?
Küçük kabine toplantısı var Sayın Başkan. Ben bekleyebilirim. Yani çöz, kabine, küçük kabine toplantısı var orada.
Kabile.
Dört bakan küçük kabine.
Hayır, sorduğum soruları anlamaya çalışıyorum. Yani Tokyo modelini çözemedim daha.
<laughs> Sen uğraşta kaldın Sayın Bakan. Sen uğraşta kaldın.
Ben de merak ettim Tokyo modeli.
Arkadaşlar lütfen müsaade edin konuşmacıya.
Öyle bir söyledin ki sanki yani bir çok önemli bir proje sunacak.
Yani ya şimdi yok, ben Tokyo modelini böyle atmasyon yaptım ki bakayım bakayım.
Anladım anladım. Şimdi anladım atmasyon olduğunu.
Bal, balığa meraklısın Sayın Bakan. Bazan balığa bazmo atan da gelir.
Ee,
Ha, attım size, geldiniz.
yo biz bir yere gelmedik, sen gittin.
Teleferiği birazdan siz soracaksınız Sayın e, Ceyhun Birinci. Teleferik projesi zaten Fikri Bey'in projesidir.
Cevabını verdi ama siz
Geç kaldık o konuda. Teleferik projesi. Nereden nereydi Fikri abi? Balabayistan. Girne.
cevabını ver.
Tamam. Peki şimdi değerli arkadaşlar, işin şakası, insanlarımıza doğruyu söyleyeceğim. Bu ülkenin kıt imkanları vardır. Ekonomi bilimi zaten der ki imkanlar kıttır, ihtiyaçlar sınırsızdır. Doğru mu? Maliye Bakanı.
Yüzde yüz doğrudur ya. Sen bana sor Halit'i.
<laughs> Bak anlaştığımız bir şey bulduk. E, ekonomi biliminin birinci kuralı budur. İhtiyaçlar sınırsızdır. Hele hele bu nüfusu bilinmez memlekette sayenizde. Siz de bilmezsiniz. Başbakanınız bilmez en azından. Siz bilirseniz de söylemezsiniz bilmem. Bu memlekette hiçbir planlamayı yapamaz buradaki buradaki bürokrat arkadaşlara.
Aç şu mekansal adresi verin.
Mekansal adresini açıyorsunuz şimdi. Şimdi açıyorsunuz. Aklınıza şimdi geldi. Arkadaşlar ar- açsınlar. Arkadaşlar
Sami Bey, siz de lütfen interaktif olmayın çünkü belli ki sürekli müdahale edecekler. Yapın konuşmanızı, cevap versin Sayın Bakan. Çünkü konuşmaya devam
Sayın
ben
ediyorlar size.
Başkan lütfen Hatipe müdahale etmeyin.
memnunum Sayın Başkan. Ben ediyorum. Ediyorum Sıla Hanım ama ben e, bürokrasideki arkadaşların bir karanlık tünelde nüfusu bilmeden, yarını bilmeden, yarın Erhan Arıklı'nın aklına hangi protokolü kiminle imzalama geleceğini bilmeden elbette ki plan yapamazlar. Elbette ki önlerine bir vizyon koyamazlar. İnsanlarımıza doğruları söylemek zorundayız. Bizim bu kadar kaynağımız vardır. Türkiye'deki yatırımların nereye yapılacağına siz karar vermiyorsunuz.
Nereden çıkardın?
Vermiyorsunuz. E siz vermiyorsunuz Sayın Bakan.
Nereden çıkardın? Nereden çıkardın?
Kusura bakmayın. Türkiye Cumhuriyeti Yardım Heyeti
Bir kurgu kurdun kafanda, anladın
Tamam. İstersen çık cevap ver birazdan.
Benim biliyorsunuz ki
İstersen çık cevap ver.
Yani kaç kere uyaracağım, gayet açıktır ifade ettiğim kendilerine müdahale etmeyin, konuşsun.
Ben ku- kurgudur.
Arada bir müdahalelere zaten bir şey demiyorum ama sürekli bir atışmaya çevirmeyin lütfen ortamı.
Yani kur, kurgu olduğunu çıkın siz çürütün. Ben diyorum ki böyledir. Dolayısıyla gelin.
İspat etmem lazım, öyle midir?
Özdemir Bey kasıtlı yaparsınız.
Asla.
Yani lütfen müsaade edin konuşmacı bitirsin.
Asla.
Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, Erhan Bey'in bu tür merakları vardır. En son merakını da söyleyeyim size. Yani konuyu oraya getirecektim. O yüzden biraz lafı uzattım. En son Aselsan'ı buldu getirdi. Geçen hafta dedi ki akıllı trafik sistemi kuracağız. Akıllı trafik sistemi. Çok geniş bir kavram. Ne kadar akıllı mesela? Mesela benim mahalledeki lambaları yakacak mı o akıllı trafik sistemi? Benim trafik lambalarının yanmadığı sanayi girişinde, Lefkoşa sanayi girişindeki lambaları zamanında yakacak mı o akıllı trafik sistemi? Ama niyet bu değil. Niyeti kendi açıklamasında görüyoruz. Diyor ki sabit radar, trafik radar sistemini Aselsan'a devretme aşamasına geldik. E geldiysen devret. Ve fakat Ürün Bey, Ongun Bey, Ayşegül Hanım ve diğer hukukçu Fazilet Hanım gibi hukukçuların yakından bilmesi gereken bir konu. Hukuki bazı engeller var, onu aşmaya çalışırız der. Nedir o engeller? Ben size söyleyeyim. Özkan Murat'ın İçişleri Bakanı olduğu dönemde bu memleket sabit trafik radarlarıyla tanıştı ve o dönemki veriler trafik kazalarının oralarda azaldığını gösterdi. En azından sabit radarların olduğu ve iki yerde de point to point radarı vardır. Biri Haspolat'la Lefkoşa arasında, diğeri Gönyeli Çemberi ile Boğaz arasında. Şu anda her ikisi de revize edilmek zorundadır. Neden? Çünkü her ikisine de girişler, çıkışlar ya da yeni çemberler yapılmıştır. Kınamıyorum. Ama revize edilmesi gerektiği konusunda herhalde teknik anlamda bir itirazınız yoktur Sayın Bakan. Ve fakat yüzü aktif olan ama toplamda yüz otuz sabit radar bulunan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde şu anda ihalesiz, herhangi bir ihale çağrısı yapmadan Sayın Erhan Arıklı ansızdan Aselsan'a devredeceğini söylüyor.
Hangi ihaleyle? Hangi yetkiyle? Bakanlar Kurulu kararı var mı? Bakanlar Kurulu kararı yeter mi? Hukuken hangi sorumluluğun altına atarsınız eğer bu yüz, yüzü aktif, toplamda yüz otuz elektriği vesairesi bağlı olmayanlar da var. Bu radar ya da sabit e, mobeseleri siz ortadan kaldırdığınızda iki bin yirmi altı yanılmıyorsam, yanılıyor, yanılıyorsam düzeltin beni. iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bunu ihalesizliği bırakın. Bu sözleşmenin ansızdan ortadan kaldırılmasıyla nasıl bir hukuki, mali yükümlülüğe girecektir hesabını yaptırdınız mı? Maliye Bakanlığı'nın haberi var mı? Hükümetin haberi var mı? Ben basından okudum. Vallahi de billahi de basından öteye de hiçbir araştırmam yoktur. Aselsan iyi bir şirket olabilir. Türkiye'de iyi işler yapıyor olabilir. Fakat bu memleketin bir benim bildiğim kadarıyla ihale yasaları vardır. Belli bir meblağın üstünde herhangi bir alım, bir hizmet alımı, bir mal alımı yapmak iki dudak arasında değildir. O yüzden inceleyip arayın Sayın Bakan. Yoksa Galatasaray Kulübü'nü ararsınız. Ha, onu soruyorsunuz.
iki bin yirmi altıyı nereden çıkardın?
iki bin yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, belki de o iki bin otuzdur.
Öyle bir şey yok canım. Bir yıl önce bitti. Tabii onu soruyor.
Bitti sözleşmeler.
O sözleşme ne zaman?
Ha, sorun da bilelim biz de.
Siz devam edin bu arada konuşmanıza.
Evet, yani şimdi e, ben bunları soruyorum. Çünkü bu memlekette kurallar, yasalar vardır. Anayasal e, kurallar, yasalar ve hukuk devleti olmamızın e, gerektirdiği, uyulması gereken bir sürü yasa ve kural vardır.
Benim gerçekten uzun çünkü.
Hiçbir kimse değerli arkadaşlar yasaların üstünde değildir. Hiçbir şekilde bu yasalar ihlal edilemez. Ve az önce Filiz Hanım da söyledi. Ben biraz daha abartılı rakamlar söyleyeceğim. Yalanısa trafik dairesi buradadır. E, bürokratları, Sayın Bakan telefon açmasına da gerek yoktur. Sorabilir. Bu yılın içinde, yani iki bin üç, iki bin yirmi üç yılında MOBESE, daha doğrusu sabit trafik radarlarından kaç Türk lirası tahsilat yapılmıştır? Sıfır. Niçin? İhale öngörüsü olmadı. İhale için gerekli, yani cezaların ilgili adreslere dağıtılmasıyla ilgili ihaleye çıkılamadı. Çıkılamadığı için de şu anda minimum yüz elli yüz altmış belki yüz seksen milyon T L'lik alacağı vardır devletin. Maliye Bakanı duyarsınız. yüz seksen milyonumuz şu anda buhar oldu.
Ayşegül'le konuştu Ercan'la Ercan'a girmeyeceğim. Ercan'a girmeyeceğim.
Sabit radarlardan toplanması gereken meblağdır bu iki bin yirmi üç yılında.
Şeye girdim. Şey notlarına baktığımda ben ne dedim?
Bu konu size sanıyorum geldi ve bu konuda bir af maf konuları da konuşuldu.
Birincisi, geçici işçi alımları yüzde yüz artı için oradaki kaza
Nasıl yapacaksınız bilmem. Bendeki duyumdur bu. Tamamen duyumdur. Yalanlarsınız, doğrularsınız bilmem. Ama bu ülkede bu radarların yazdığı cezalar ilgili adreslere dağıtılmıyor.
Lefkoşa Posta İşlem Merkezi'nin yeri yok. Yani kısaca fiber optikler. Ama herkes çok konuşulduğu için hiçbir notlarına girmiyorum. Sadece hatırlatmalarını
Ve de bütçeye baktım. Bütçede on altı on sekiz milyon T L'lik bir öngörü gösteriliyor.
gerçekten mümkün değil.
O da hikayedir ve sıfır geliri olacak.
Detaylı Çünkü anlamı da yok.
Dolayısıyla değerli arkadaşlar, bu ülkenin kaynağı yoktur, parası yoktur, pulu yoktur. İşte Türkiye yardım yapmazsa okulda yapamayık, hastanede yapamayık. İşte bir örnek daha size. Her gün <laughs> her gün yeni yeni örneklerle bu ülkede kaynak olduğunu söylüyoruz. Şimdi ne yapacaksınız? Bu cezaları iptal edeceksiniz, affedeceksiniz. Ne yapacaksınız?
Abi meclisin takdiridir ya. Yani öyle bir şey olmaz.
Bil- Bilmiyorum işte.
Affedeceğim diye affedemem yani.
Bakın yani bu konuya. Niçin dağıtılmıyor? Niçin ilgili adreslere dağıtılmıyor? Niçin ilgili ihale yapılmadı? Erhan Bey'in sorumluluğundadır. Bunu izah etsin ve anlatsın. Ercan konusuna çok girecek değilim. Ercan konusuyla ilgili diğer arkadaşlar çok detaylı konuştu. Ercan konusu e, hep skandallarla anılmış bir şeydir, bir konudur. Evet, Ercan, yeni Ercan güzel bir tesistir. Büyük bir tesistir. Bizim şu anki ihtiyaçlarımızdan fazla büyük bir tesistir. Hepimiz de biliyoruz ki şu anda atıl kapasite vardır. Bu atıl kapasitenin sonucu olarak tahminlerimizin sonuçlandığını ya da gerçekleştiğini görüyoruz. İlgili şirket yani T N T orada yasasını biz birlikte yaptık komitede ve o günlerde de sorguladık. Şimdi Sayın Bakan'a sormak isterim ben, çıktığında cevap versin. Yasada yüz elli olarak öngörülen sivil yani T N T'nin sağlayacağı güvenlik görevlisi sayısı şu anda fiiliyatta kaçtır? İki elin parmaklarının sayısını geçiyor mu?
Yoksa birazcık daha mı fazladır? Çünkü yasada yüz elli yazar. yüz polis, yüz elli özel güvenlik. Bu konuda çok açık ve net rakam duymak isterim ben kamuoyu adına. Çünkü bu konunun böyle olacağı biliniyordu. Dahası bu personelin yetişmesi için polis okulu, yani devlet kaynakları kullanılıyor, yetiştiriliyor.
Vatandaşın arasında bir belgesi
Fakat orada bendeki bilgiye göre personel dayanmıyor. Oradaki güvenlik zafiyetini, orada yapılan valiz hırsızlıklarını ki galiba dünyada ilk defa gerçekleşti böyle bir olay ve bunun nereye varacağını bilmiyoruz.
Ben hemen kutu şey
Geçen gün sizin akrabanız çıktığını söylediğiniz, hırsızlık olmadığını söylediğiniz araç meselesi, araç hırsızlığı iddiası bir tarafa, meteorolojik ve elektrik kesintilerinden kaynaklanan sıkıntılar devam ediyor.
ee, bir saniye. E, yani benim yerime konuşsun, ben geçerim o kutuya. Yani zaten sıraladım.
Ama bunların ötesinde ilgili bakan olarak sizin çıkıp da ikide bir sabotaj var, sabotaj var deyip dümbüldüdük etmeniz de bu memlekete turist gelecekse ben olsaydım, yani örneğin Belçika'ya gidecek olsam da Brüksel Belediye Başkanı ya da Brüksel'in İçişleri Bakanı ya da Bayındırlık Bakanı güvenlik zafiyeti var bizim havaalanında dese ben gitmezdim o havaalanına. Artık yapmayın. Bulun ilgili polise, nereye başvuracaksanız başvurun, onlar araştırsın, siz konuşmayın. Siyasetçi her konuda konuşmak zorunda değildir ya. Bazı konularda araştırılsın diye ilgili makamlara başvurur. Turizm Bakanı da orada ezilip büzülmez. İki turist daha getirecek diye. Çünkü böyle konuşursanız Türkiye'den öğrenci de gelmeyecek, kumarcı da gelmeyecek. Güvenlik zafiyeti var, valizlerimiz çalınabilir, bilmem meteoroloji yanlış bilgi verebilir, elektrik kesilebilir. Böyle bir havaalanına ben ne çileneyim ya? Allah Allah! O yüzden yani insaniyet namına biraz susmayı da dene Erhan Bey. İyi olur yani. E, arada bir tavsiye ederim. Şimdi ben bir soru daha soracağım. Bir zamanlar, yani kısa bir süre önce, birkaç sene önce, bu konu belki Erhan Bey ne söyledi bugüne kadar hiç bilmem ama Türkiye'de emekli bir korgeneral Erdoğan Karakuş çıkıp dediydi ki Türkiye Cumhuriyeti fır hattı, yani Kuzey Kıbrıs'ın zannettiğimiz ama aslında uluslararası havacılığın tanımadığı Ercan işte tavsiyeli uçuş alanı dediği ama aslında Ercan'la Ankara arasında sıkışıp kalan o fır hattı, o hava e, alanında, hava sahasından geçen uçaklara bizim e, sivil havacılığımız fır hizmeti veriyor. Uçuş bilgi hizmeti ve ikaz hizmeti diye ikiye de ayrılıyor. Teknik değilim ama bildiğim kadarıyla. Peki farz edelim ki bu verdiğimiz hizmetin biz K K T C Ercan Fır hattı I C A O tarafından ve uluslararası e, havacılık örgütleri tarafından kabul edildi ve de biz bu hizmetin karşılığında ne alacaktık? Bunun hesabını yapıyor muyuz? Bunu mesela Türkiye ile konuşuyor muyuz? Ya biz işte bu kadar hizmet veririz ama bir kuruş da almayık diyor muyuz? Dün sordum, cevap verdiğin şeye. İşte niçin Fenerbahçe gelmez, Galatasaray gelmez? İşte UEFA var da kurallar var. E bana ne? Atılsın. Türkiye, Türkiye'nin e, kupa maçı Suudi Arabistan'da oynanıyor. Belki de davetlisin, gideceksin Erhan Bey, bizi değilik. Gidersen Fener'i tut. E, ama benim takımlarımla ne için oynamaz sorusuna dün cevap verdin. Fır hattından kaynaklanan gelirimiz, kağıt üstün, kağıt üstündeki gelirimiz nedir? Ve bundan biz bir şey kazanıyor muyuk? Bilmek isterik. Yani bu bir şehir efsanesi mi? Bu emekli korgeneral uydurdu mu? Yoksa var mı bu işin bir gerçek tarafı? Varsa peşine düşelim. Varsa bir hakkımız, biz de isteyelim, biz de alalım, biz de bu kaynağı insanımızın hizmetine sunalım. Önemli paralardan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu işleri e, konuşmak lazım. Bu işlerde çok net biçimde e, bilgi almak lazım. E, bunları ben söylemek istedim. E, Erhan Bey'in T P İ K'le, T N T ile işte Çin'e gitti. Çin'deki led ışıklarla, efendime söyleyeyim limanları illa da özelleştirme merakıyla ilgili bir şey söyleyecek değilim. Dediğim gibi zaten genelde kendisiyle ilgili bir şey söylemem. Çünkü kendisi ilgi çekmeyi, paratoner olmayı ve gündemde olmayı sever politikacı olarak. Ünal Bey suskundur, Fikri Bey suskundur, hükümet ortakları. Ama bu memleketteki bütün olumsuzluklardan hükümet ortağı olarak siz de sorumlusunuz. Üç partinin den biri olarak ve parti başkanı olarak bu memlekette nüfusun, nüfus keşmekeşi, bu memleketteki gelir adaletsizliği, bu memleketteki kara para sirkülasyonu, bu memleketteki insanların göç dalgası, bu memlekette insanların huzursuzluğundan sorumlusunuz. Konuşmayanlar da sorumsuzdur, sorumludur. Çok konuşup ilgi çekmeye ve paratoner gibi bütün enerjiyi çekmeye çalışanlardan biri olarak da siz de sorumlusunuz. Evet, teşekkür eder, saygılar sunarım.